Görevi başındaki Cumhuriyet öğretmenlerine ise sevgilerimi sunuyorum. Ülkemizi eğitimin ışığıyla bilim, birlik ve barışı ilke edinerek birlikte aydınlatacağız. Yusuf Tekin çocuğunun özel okula gidiyor oluşunu şöyle açıklamış: Vatandaşların herhangi bir eğitim kurumunu tercih edebilmeleri demokratik bir hukuk devleti olmanın göstergelerinden biri olduğu gibi bakan ve bakan yardımcıları da aynı tercih hakkına sahiptir. İşinize geldiği zaman demokratik hukuk devleti, demokratik devlet, işinize geldiği zaman tercih özgürlüğü. Aynı tercih imkanına sahip olmayan vatandaşın çocuğu sayenizde okulunda bir öğün yemek yiyemiyor. Sürekli bahsettiğiniz o kaliteli eğitimi gerçekten devlet okullarında da sağladıysanız neden kendi çocuğunuzu özel okula gönderiyorsunuz? Ve eğer gerçekten bizim bir tercih hakkımız olmuş olsaydı Yusuf Tekin değil bakan olmak, içinde eğitim kelimesinin geçtiği herhangi bir alana yaklaşamazdı bile. Çünkü eğitim bu ülkede artık hak değil, lüks haline getirildi.